Arkadaşım Ercanus. Yıllar yıllar önce buraya bir göktaşı düşüp altında ölmüştüm. Senin Titanic'e binmek istemiştin. Ve bu sefer senin yapamadığını ben yapıp senin yerine Titanic'e ben bineceğim. Gerekirse gemi batacak. Ama senin için değer dostum, senin için değer. Hep Titanic'te gitmek istemişti arkadaşım Ercanus. Birlikte binememiştik. O zamanlar çok fakirdik. Ama ölünce o zengin, o fakirleşti, ben zenginleştim. Titanic burada koskocaman. Koskocaman. Ben biletimi şöyle bir bakayım. Blink. Tamam. 64 tane bile bilet bıraktık gitmiştim. Bari bineyim şöyle gemiye. Canım Titanic'e. Evet arkadaşlar, burada videoyu durduruyorum. Arkadaşlar bütün bu her şeyi ben yaptım. Bütün bu gemiyi, bütün bu şehirdeki her şeyi ben yaptım. Şu gemiyi bile ben yaptım. Toplamda bir 10 saat sürdü ama sizin için değerdi. Bari şuradan geçip kaptanlara selam verip geçeyim odama ya. O Titanic çok güzelmiş ya. Her yer süper bir şekilde. Dur biraz bizim havuzdan. Balık, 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 balık. Anam. Ay az kalsın düşüyordum, ödüm patladı. Hoppa, fake attım. Suya fake attım. Giremezsin su. Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı. Çıktım bir zıbam ki. Bam. Bir de odama geçeyim ya. Önce bir Titanic'in bir alt kısmına bakayım. Sağlam mı? Tabi her yer demir ama. Uy, Titanic çok dayanıklıymış be. Bütün bu hepsini ben yaptım. Ama şuradan yok, olmaz. Şu oda olur mu? Biraz yatayım. Ah, ne oluyor? Ah, olamaz, Titanic batıyor. Olamaz. Olamaz, hemen odamdan çıkıp bakmam lazım. Olamaz.
Olamaz. E, batıyorum. Batamazsın. Batamazsın, hayır. Hayır, batamazsın, hayır, batamazsın, hayır. Hayır. Batıyor. Battı Titanic. Balık. Kalk, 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 kalk. Olamaz. Olamaz, Titanic batmış. Titanic batmış. <laughs> Olamaz. Ama Titanic'ten asla vazgeçmeyeceğim. Ondan asla vazgeçmeyeceğim. İkinci bir Titanic daha vardı. Bu bindiğim Britanic'ti. Şimdi sıra gerçek Titanic'e binmekte. Var şöyle. Var şöyle bir şey yapayım ya. Var güzel bir şekilde şey yapayım, bineyim. Ya bak, dur. Hemen Britanic'ten çıktım. O sonuçta battı. Bu sefer gerçek Titanic'e bineceğim. Britannic çok kötü yerde ya. Oradan kurtulanlardan bir tek bendim sanırım. Britanic'ten kurtulan bir tek bendim sanırım. Britannic de güzeldi de bu Titanic daha güzel be. Şunun deniz manzarasına bak. Çok güzel ya. Neyse, kalkıp birazcık havuza gireyim. Bombalama! Kulüp diye girdim ya şöyle biraz. Yüzeyim yüzeyim yüzeyim, kuluk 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 kuluk. Dur dur dur, kıyafetlerimi çıkarmayı unutmuşum, zırhlarımı. Çıkardım. Yapabilirim. Gulukko. Şimdi nasıl binebilirim? Hemen giyebilirim zırhlarımı. Bırık bırık bırık. Giydik. Bari odamı göstersinler de bir gideyim be. Odamın bir tane bloğunu özelden elmas yaptırdım.
Abi be. Yani Titanic daha güzel. Daha efsane yani. Titanic inşallah Britannic gibi batmaz. Az önce Britanya yanlışlıkla Titanic dedim. Onu yanlışlıkla dedim. Britannic, Titanic benziyor ya, ondan. Karıştırmışım. Odam buydu. Odamın özel yani onu elmastan yaptırmıştım. Da bütün bloklarımı yaptırsam da yok. Şöyle yanları falan şey yapayım. Kır direkt mi? Çok uykum var be. Neyse uyuyayım. Hayır, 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 olamaz. Hayır, alt kısım komple delindi ya. Olamaz, hemen kaçmam lazım. Alt kısım komple delindi, olamaz. Alt kısım komple delindi, kaç, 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 kaç. Olamaz, Titanic batıyor mu? Titanic batıyor mu? Olamaz, batamaz. Hayır, olamaz. Batıyor, hayır. Olamaz. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bu kadardı. Bugün arkadaşlar Titanic gemisini çok sevdiğim için böyle bir hikaye çekmeye çalıştım arkadaşlar. Umarım çekebilmişimdir arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.